Hayır, YouTube'dakilere de yazık amına koyayım. Niye böyle bir şey izleteceğim ki onlara da? Hadi burada yetmiş seksen kişi izliyoruz. Cringe oluruz. Onlara da yazık yani. Hadi bakalım. Evet. Sadece dört tane blink attım. Kanka kafamı indiremiyorum ki vurayım. Kafamı indirebilsem her şey okey yani ama kafamı indiremiyorum blinkten sonra. İnmiyor, elim inmiyor. Bak karşıya doğru gidiyorum ya. Blinkten sonra dönemiyorum. Çok sinirim bozuluyor benim şu anda yalnız. Ananı sikeyim. So close. Dede düz vursam sana nasıl olur? Tuşu bıraktım yanlışlıkla amına koyayım. Yani sizin yüzünüzden şu dedeye de oyalanıyorum ya, başka hiçbir şey demiyorum ya. O ne amına koyayım? Ananı sikeyim. Kaldır. Neyle kaldırıyorsun? <laughs> Kamyonet amına koyayım. Lan dur, neyle asıyorsun? Asamıyordum ha. Ucu değilsin la onun. Orospu dede aslında biliyor ha oyalamasını normalde Nurse'ü. Üstüme falan geliyor, böyle bir şeyler yapıyor. Ama işte yine de Oğlum dede sürekli farklı gidiyor benden ya. Pezevenk biliyor aslında ha. <laughs> Şunlar var ya. Abi artık şunlar hit olsun. Of. Bir de palet severim şimdi. Tadından yenmez. Reis. Şöyle bir kill falan be. He? Vallahi çok bir şey istemiyorum. Bir kill alayım şöyle bir tane. Bu neydi lan? Let's go. Nancy bir la. He, Borrow. Tamam, Nancy'yi alalım. Yani ben pek bilemedim neden olduğunu da ondan sana soruyorum yani. Bilmiyorum, baya kötü oynadım ya Nurse'ü niyeyse. Normalde böyle olmazdım yani. Reis sen öldün. Neyse bir tane aldık ya herhalde bir bok olmazsa. Flash save falan filan yemezsek. Çok güzel dönüyor lan ama. Rahatlatıcı videolar gibi amına koyayım. İşte morem olsaydı. Ne oluyor lan? Bütün gözler benim üzerimde şu anda. Feneri olan yok deme lan. Sıçarım bacağına. Arkadaşlar action olsun diye. Yoksa şey yapamayacağımdan değil yani. Öldüremeyeceğimden değil.
Ne kodumun dedesi. Siktir git hayatımdan. Uhu! Ne diyorsun sen ya? Clouded bence gitmen gerekiyor. Siz hi YouTube yazın da zaten ekranda chat gözüküyor. Hem videoya da çıkarsınız. Alacaksın mı yoksa? Ayıp lan, niye t-bag yapıyorsun? Bu neydi ya böyle? Yemin ederim çektiğim çilenin hesabı yok ya. L B ile nişanlıyorum, R B ile atıyorum. Bittik biz beyler. Oğlum kapıdan giremiyorum. Yani nişan alıp oraya kadar döndürmek falan çok... Oğlum lan ha? Bir an base'e girdi zannettim amına koyayım. Aa, yanlış tuş. Tuşları daha ezbere bilmediğim için yanlış şeylere basabiliyorum tabii ara sıra. Okey. Maksat bir şeklimiz olsun yani. Çok zor ya gerçekten oynaması. Öyle böyle değil yani. Bir de tuşları ezberleyebilsem. Ne oldu? Biriyle chase'e girdim ama kimle girdiğimi görmedim.
<laughs> Adam da garibim oyalıyorum zannediyor. <laughs> Çok zor, çok. Aman kodumun dedesi he. <laughs> Ananı sikeyim. Lan oğlum bu nasıl oto aim? Oğlum silahla daha kolay vuruyorum düzlere göre la. Çok saçma. Adamlar da diyordur amına koyayım. Üf ne döndürüyorum. Dodge'lara gel falan filan. Vallahi bir zaten biteceği belliydi de. O ne la? Şimdi dedenin büyük ihtimalle amberesi vardır. Decisive'i de vardır diye tahmin ediyorum. Yoksa yok mu? Ee, oğlum ne oluyor? Aga ne oluyor aga? Benim de başım ağrıdı amına koyayım şunları oynamaktan. Ben niye böyle bir puan ekledim de kendime eziyet ediyorum şu anda ya? Gel buraya.
Abi ölmüş. Öbürü gitti mi? Yo, öbürü de yerde. Amına kodum he. Oh. Bir dakika lan, bir tane daha yerde olan var. What the hell? O nerede abi? Ben iki kill aldım zannediyordum. Bulabilirsek üç olacak. Aha. Oğlum hiç çıkmasın orada lan. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Oğlum yanlış tuşa bastım. Vallahi gidiyordum bak ha. Yemin ederim sikerdim. Hay YouTube yazın bakayım. Bunu da arkasına eklerim ben. O değil de sevdi besti fark etmeden sekiz stack yapmışım. Yani harbiden daha iyi oynadım lan gamepad'le. Ben D S'de üç kill aldığımı hiç hatırlamıyorum mouse'la klavyeyle oynarken. Okey, nice'ti ya. Güzeldi yani. Görüşürüz YouTube.